Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Pratik Lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bifa Escape Fiyonk Krakeri bulunca biz çok seviyoruz arkadaşlar. Hemen satın alıp bu sefer de farklı bir şekilde kahvaltılık sunum olarak denemek istedik. Sizler de bizim gibi çayın yanında böyle pratik lezzetleri seviyorsanız bu da inşallah sizlere farklı bir fikir olur. Şimdi hemen şöyle koyalım. Peynirimiz olacak, haşhaşımız olacak. Siz evdeki malzemelerden kullanabilirsiniz. O zaman hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak hemen krakeri şöyle boşaltalım tabağımıza. Sonrasında da peynir için tabağımızı hazırlıyoruz. Tabi bu aşamada arkadaşlar bizim evde yarısı biter bunun kıtır kıtır. <laughs> Şöyle hemen haşhaşımız olacak. Siz susamla falan da yapabilirsiniz. Baharatlarla da yapabilirsiniz. Biz biraz beyaz peynirden alacağız. Dilediğiniz peynir çeşidi de olabilir arkadaşlar. Bizim evde bu vardı. Biraz daha haşhaş katacağız içine. Mavi haşhaş böyle tatlılarda falan kullanılan arkadaşlar. Pastalarda, böreklerde kullanılan. Bunu da bir güzel ezip güzel bir kıvam elde ediyoruz. Peynirimiz hazır olduktan sonra artık sunumuna geçebiliriz. Şimdi krakerimizden alıyoruz. Sağ olsun eşim de yardımcı oluyor. Arasına peynir karışımından koyuyoruz. Ve diğer krakerimizi de üzerine kapatıyoruz. Şöyle hemen tabağımıza koyalım. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir kahvaltılık sunum elde etmiş oluyoruz. Biz şimdi devam edelim.
Hem çocuklar da bu lezzete bayılacaklar arkadaşlar. Peynir sevmeyen varsa böyle de sunumlarla onlara peyniri sevdirebilirsiniz. Farklı şekillerde yapabilirsiniz. Şimdi sonuncuyu da koyuyoruz. Ve arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Mis gibi kahvaltınızda sunabileceğiniz güzel bir fikir oldu diye düşünüyorum. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. Eldeki, evdeki imkanlar dahilinde en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu vesile ile güzel arkadaşlar, dostlar ediniyoruz. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.